Merhabalar. Bir kutu açılış videosunda daha beraberiz. Bu videomda sizlere Voit marka mini scooter göstermek istiyorum. Şimdi birlikte beraber inceleyelim. Şöyle dışarıdan baktığımızda kutunun üzerinde yazanlardan anladığımız kadarıyla katlanabildiğini, ön led lamba ve zil, ışıklı ön ve arka tekerlekler olduğunu anlıyoruz. Zaten resimden de görünüyor katlandığı. Ayrıca burada zilin de resmini koymuşlar. Artı beş yaş için demişler. Yine kutusu çevirip üst kısmından baktığımızda özelliklerini buradan gösteriyor. Işıklı ön ve arka tekerlek olduğunu görebiliyoruz. Ön led lamba ve zil olduğunu görüyoruz. Ve üç kademeli ayarlanabilir gidon olduğunu buradan görüyoruz. Bu gidondan yükseklik kademesi, buradan yüksekliklerini ayarlıyoruz. Kutunun arka yüzeyini çevirdiğimizde teknik bilgileri görebiliyoruz. Ağırlık, yükseklik, genişlik, uzunluk, tekerlek genişliği, tekerlekler, rulman, ask mesafesi, malzeme, yaş gibi teknik bilgileri de buradan görebiliriz arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açalım ve içinden çıkanlara bir göz gezdirelim. Kutumuzu açtık. İçinden çıkanlar bir adet zil, bir adet far, kolu ve ana gövde. Şimdi bunları birlikte beraber inceleyelim. Maksimum ağırlık kapasitesi burada yazıyor arkadaşlar. elli kilo olarak görünüyor. Gayet sağlam. Freni de çok hoşuma gitti. Diğer scooterlardaki gibi değil. Çoğu scooterdan daha iyi bir freni var. Tekerlekler de ışıklı. Tabii gündüz olduğu için ışıklar pek belli olmuyor. Şasesi gayet güzel görünüyor. Tekerlekler de güzel.
Burada üretici bilgisi var. Şimdi kolumuzu çıkartalım. Evet, tutma yerleri gayet güzel. Kademe yerleri. üç kademe olduğundan zaten bahsetmiştik. Evet, burada bir sabitleme yeri var. Şimdi yerine takıyoruz. Bunun yönü var arkadaşlar. Ona göre takmanız gerekiyor. Bastırdık ve sesi duyduğunuz yerine oturdu. Evet. Şuradan gevşetiyoruz. Yüksekliğini ayarlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birinci kademeye geçirdik. Ve bunu gayet kolay bir şekilde sıkılıyor. Evet. Gayet güzel. Tutma yerleri de gayet hoş. Şimdi zille ışığımızı yerine takalım. Arkadaşlar bu lambası silikon bir kılıfın içerisinde iki tane led var içinde. Şurada çalışmasını başlatmak için çekmemiz gereken pili aktive edebilmemiz için onu çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Buna ihtiyacımız yok. Ve yerine takmaya hazır. Şuradan söküyoruz ve direksiyonun ön tarafına gelecek şekilde monte edeceğiz. Lambasını monte edebilmek için tutma yerini yerinden çıkarttım. Silikon lastik gibi olan yeri alt tarafından geçirdim. Ve burada yerine takıyorum. Evet.
Lambayı taktık. Lambanın üzerinde düğmesi var. Bastığımız zaman kademeleri de var. Sürekli yanıyor. Yanıp sönüyor. Değişik bir sistem. Yanıp sönüyor. Ve kapanıyor. Evet, lambanın da montajı bu şekil. Şimdi direksiyonu, şimdi tutma kolunu tekrar yerine takıyorum. Evet. Kademe en yüksek kademede. Şimdi zilini takacağım. Zilini de şuraya takmak istiyorum. Arkasında iki tane lastik var. Zili bu şekilde yerleştirdikten sonra lastikleri sıkıp yerine monte etmiş olacağız. İki adet lastiği var. Onu da yerine taktıktan sonra zilimizin montajı hazır. Şöyle bir deneyelim. Evet, zilimiz de yerinde. Zilimizi de monte ettikten sonra şimdi size kolunu katlamayı gösteriyorum. Şurada aşağı yukarı hareket eden bir parça var. Bunu yukarıya doğru çektiğimiz zaman şu şekil katlanıyor. Ve scooter'ın şekli bu şekil oluyor. Taşımada kolaylık olsun diye bu şekil katlayabilirsiniz istediğiniz zaman. Tekrar eski haline getireceğiniz zaman yine scootter'ı kolunu kaldırıyoruz. Şunu biraz yine yukarı çekiyoruz. Kaldırıyoruz. Tak, bunu aşağıya zaten düşüyor. Siz yine kontrol edersiniz. Ve kullanmaya hazır. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda buluşmak, görüşmek üzere.